Cumhurbaşkanı memur ve emekliye gece yarısı müjdesi verdi, %45 zam açıklandı. Memur ve emekli maaşlarına artış belli oldu. Temmuz zammı erken duyuruldu. Son dakika, memur ve emekli maaş zammı erken açıklandı. Cumhurbaşkanı gece yarısı duyurdu. Milyonlarca memur ve emekli bayramı tam bayram tadında geçirecek. Maaş zammı öne çekildi. Sürpriz açıklama az önce geldi. Memur ve emekliye %45 zam kararı alındı. Açıklamayı ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Kurban Bayramı'nın bitmesine 2 gün kala büyük müjdeyi alan emekliler çifte bayram ediyor. Memurlara da eşit zam gelecek. Tam 21 milyon kişinin maaşı değişecek. İşte emekli ve memura bayram ettirecek zam detayları. Memur ve emekli maaş zammı son dakika gelişmeleri 21 milyon vatandaş tarafından yakından takip ediliyor. Beklenen açıklama ise gece yarısında geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan memur ve emekli maaş zammına ilişkin çok önemli açıklamalarda bulundu. Temmuz ayında rekor zam için onay çıktı. Memur ve emekli zam oranı %45 olacak. Kamu işçilerine yapılan zam referans alınacak. Maaş zamları resmen netleşmeye başladı. Sadece 6 aylık enflasyon değil asgari ücret zammı, kamu işçisine yapılan zam, en düşük memur maaşına yapılan zam göz önünde bulundurulacak. Peki, memur ve emekli maaşları ne kadar olacak? Memur ve emekliye kademeli zam uygulanacak mı? Memur ve emekli maaş zammı resmen NETLEŞİYOR. Asgari ücret zammı ve en düşük memur maaşı zammı sonrası gözler memurlara ve emekliye Temmuz'da yapılacak olan zam oranlarını çevrildi. Milyonlarca memur ve emekli bu haberi bekliyordum, nihayet bir açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan zam oranlarını gece yarısı duyurdu. Emekli maaşlarına ve memur maaşlarına yapılacak olan zam oranı %45 olacak. Emekliye yüksek zam oranının yanı sıra kademeli zam uygulamasına da geçilecek. Yavaş yavaş emekli maaşı hesaplama tablosu ortaya çıkıyor. Memur ve emekliye ortak zam yapılması da konuşuluyor. Gündemde %45 rakamı var ancak enflasyona göre bu rakam daha da artabilir. Özellikle en düşük memur maaşına %85 oranında zam yapılmasıyla birlikte rakamların daha da yüksek olacağı tahmin arasında bulunuyor. Bu akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan maaş zamları ile ilgili çok önemli açıklamalar geldi. Bayram sonrasına işaret eden Erdoğan kademeli zam oranlarını yeşil ışık yaktı. Emekli maaş zammı tablosu netleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına uzmanlar da yorumladı. Emekli maaş zammı tablosu yavaş yavaş netleşmeye başladı. Yapılacak olan kademeli zam uygulamasında en düşük emekli maaşı alana en yüksek zam yapılacak, %45 oranında belirlenecek olan en yüksek zam %30'a kadar düşecek. Yani 7500 TL maaş alan emekliye %45 zam yapılırken 10.000 ile 15.000 TL arasında maaş alan emekliye %40 oranında artış yapılacak, bir 15.000 ile 20.000 TL arasında maaş alan emekliye %35 oranında artış yapılacak ve 20.000 TL üstü maaş alan emekli ise %30 oranında artış yapılacak. SSK Bağkur memur emeklisinin tamamı zam oranlarından faydalanacak. Henüz bu rakamlar kesin değil çünkü özellikle Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan enflasyon verileri belirleyici olacak. 3 Temmuz tarihinde hem çalışanın açıklanmasıyla birlikte emekli maaş zammı da netleşmiş olacak.